Olmayanlar dağılsın. Aksi takdirde idari para cezası uygulanacaktır.
Tamam, onu tarzına geçelim. Orada ben koltuğun zararına karşılayacağım, televizyon zararına karşılayacağım diye.
Ya odada bir şey kalmamış.
Tamam, hallederiz.
Televizyonumuz burada şey.
Kompresör hortumu değişecek gibiyse Davut abiye söyleyip getiriversin bir tane.
Ben gördüm. Duvara gitmiş, masası gitmiş, televizyon gitmiş.
Aracın çarptığı tarafta. Annemden su istedim. Odaya geçti. Bir ses duydum böyle frene basma, ondan sonra kaza sesi. Bizim karşı tarafımızda bir araç garajı vardı, araba garajı. Oraya çarpıyorlar. Dönüşünde de benim oturduğum odanın duvarına çarpıyorlar. İşte ben de sesi duyduğum zaman cama doğru bir yaklaşıp baktım. Yani aracın üstüme geldiğini gördüm. Biraz geri çekildim. İşte taşlar ayağımın üstüne sepildi. Bu kadar. Ondan sonra aracı geri çektiler. Biz de inip baktık yaralı falan var mı diye. Başka bir şey yoktu. Bu kadardı.
Dur gideyim gari.
Ben tarifini söylüyorum. Emredersin.